Mahur, Necati abinden haber var mı?
Evet bulduk. Babamların mezarına gitmiş.
Ah, çok sevindim. Siz neredesiniz peki şimdi?
Eve geldik. Halama getirdim abimi.
Yalnız ifade vermeniz gerekiyor. Ben ekipleri yönlendiriyorum zaten. Ben de yoldayım, geliyorum.
Tamam, sağ ol.
Tamam, görüşürüz.
Tolga mı?
Evet.
Sağ olsun çok yardımcı oluyor. Şu Maraşlı dediğin sizinle birlikte gelen adam mı?
Evet.
Tolga Maraşlı ile olan geçmişinizi öğrendiğinde çok üzülecek.
Ay ne diyeyim hala, ne diyeyim? Zaten hoşlanmadılar birbirlerinden. Birisi savcı, diğeri de hapisten çıkmış. Nasıl hoşlansınlar?
Bilmediği sürece umut beslemeye devam edecek. Ama öğrendiği zaman yaşadığı hayal kırıklıkları onu yanlış yapmaya itebilir. Dikkatli ol. Çünkü seni gerçekten seviyor.
Hah. Celal gel seni halamla tanıştırayım.
Siz şu meşhur Maraşlı olmalısınız.
Estağfurullah. Memnun oldum.
Mahur sizden çok söz etti.
İyi mi kötü mü?
Bazen iyi, bazen kötü. Kızımı çok üzmüşsünüz.
Doğrudur.
Ama artık üzmeyecek. Söz verdi.
Öyle mi?
Öyle. Olan hiçbir şey isteyerek yapmadım ben. Neyse benim gitmem lazım şimdi.
Nereye gidiyorsun?
Az işim var.
Tamam ben seni geçireyim.
İyi günler.
İyi günler.
İstiyorsan Sadık abi bırakabilir seni gideceğin yere.
Yok ben kendim giderim.
Yine son anda yetiştin Celal. Çok sağ ol.
Ne demek?
Onca yaşanan şeye rağmen hala abimin hayatını kurtarıyor olmam benim için ne anlam ifade ediyor bilemezsin.
Başına kötü bir şey gelmesine izin vermem.
Biliyorum. Baş başa kalsak ya biraz.
Ben de isterim.
Çok özledim seni. Çok.
Ben de seni çok özledim.
Mahur sen içini ferah tut. Mehmet İnce meselesi yakında çözülecek.
Nasıl çözülecek?
Ben yeni bir soruşturma açtım. Mahkeme kararı da çıkarttım. Her şey yakında açıklığa kavuşacak.
Tolga ben anlamadım. Bu Mehmet İnce yaşıyor mu yoksa öldü mü?
Anlayacağız. Anlayacağız. Ben bu işin peşini bırakmayacağım, tamam mı? Eğer abine zarar veren oysa cezasını çekecek.
İnşallah.
Mahur, sana tekrar sormak istiyorum ben.
Neyi?
Maraşlı'yla geçmişte aranızda bir şey oldu mu?
Tolga nereden çıktı şimdi bu soru, ben anlamadım.
Yani hep berabersiniz.
Bak ben bir daha bu soruyu duymak istemiyorum. Şu anda başımızda bambaşka dertler var. Ne olur sorma artık bana şunu.
Tamam. Tamam. Sen onları düşünme. Ben hepsini çözeceğim. Tamam mı?